Evet, bu hafta yine dağlardayız. Yine ormanlardayız. Dağlara geldik. Yemyeşil. Şu an neredeyiz? Söyleyeyim mi? Söylüyorum. 1, 2, 3. Söylüyorum. Söyledim. Evet. Zonguldak Şehir Ormanı. Elvan Pazarcık Kent Ormanı. Şu an buradayız. Çok büyük bir orman. Çok güzel. Her taraf cıvıl cıvıl kuş sesi. Az önce bir dağ su içtim. Olmaz böyle bir su. Olmaz. Nasıl biliyor musunuz? Buz gibi. İçiyorsun, içiyorsun, içiyorsun. Devamlı içesin geliyor. Öyle bir su. Evet. Buralardayız. Muhteşem değil mi? Bakın az önce taşları gördüm. İlginç bir taşlar. Elvan Pazarcık Belediyesi'nin artık onlar mı hazırladı? Veyahut da şöyle diyeyim, yetkililer buradaki taşların cinsini, ona göre ismini yayınlamışlar. Bakın. Boksit alüminyum cevheri şu. Arkasından konglomer çakıl taşı bu. Bu şekilde gidiyor bakın. Kuvars. Kuvars kaybolmuş galiba. Kuvars nerede? Göremedim. Kuvarsu kum taşı burada. Kalsit, serpantin, kontat. Şu taş. Bu şekilde devam ediyor. Daha burada bir sürü var bakın. Şöyle gidiyor. Aynı şekilde kum taşı. Kum taşı burada. Taş kömürü. Evet, Zonguldak. Taş kömürü deyince aklımıza Zonguldak geliyor. Burada. Traverten. Traverten ve burada. Artık her tarafı yosun bağlamış.
Killi kireç taşı burada. Bu. Dolomit. Kristalize. Bu. Evet. Karbonatlı kil taşı. Burada. Evet bu. Andezit trakit. Bu da enteresan bir taş. Burada kireç taşı erime yapılı yazıyor. Evet. Bakın. Bakın. Evet. Diorit. Diorit. Böyle bir taş. Şurada kristalize kireç taşı. Az önce de görmüştük. Artık şuradaki mi yoksa bu mu? İkisi. Ve diyor ki burada aglomera volkanik kökenli çakıl taşı. Şu. Evet. Şuradaki ve buradaki. Aslında her zaman gördüğümüz taşlar ama isimlerini bilmiyormuşuz. Bu arada öğrenmiş olduk. Her zaman bir bilgi, yeni bilgi iyidir. Orman. Birazdan ormanın içlerine gideceğiz. Şu an burası yürüyüş parkur yolu. Bakalım. Hadi görüşürüz. Evet, ormanda kamera sisteminin olması çok çok iyi bence. Bakın. Kamera sistemi burada. Evet. Orman. Az önce demiştim ya size, bahsetmiştim. Bir su içmiştim diye. Çok güzel. Bir oraya geldik. Bakın şimdi göstereyim size. Şöyle burası. Bakın güzelliğe bakın. Allah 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 Allah. <laughs> Güldüm. Galiba akşam burada bir etkinlik var galiba. Artık toplu yemek mi kendi aralarında, bir nişan mı, söz mü bilemiyorum. Burada tek masa var. Acaba geline masası, geline damadın masası olabilir mi? Akşam bakarız. Bakın şu ağaca bakın.
Evet, su. Suya gelelim. Su burada. Huu, buz gibi. Höpürtü de höpürtü de içtim vallahi. Çok güzel. Evet. Abi akşam burada etkinlik var.
Ne?
Akşam ne var abi?
Ne var dedi?
Ne var burada abi?
Piknik var.
Piknik. Kendi aranızda yani.
He.
İyi, güzel.
Şey, içme suyu varmış burada.
Abi ben daha yeni duydum şuymuş. Hortumdaki güzel su. Evet.
He, tamam.
Abimiz bu. <laughs> Evet. Burası. Şöyle biraz yürüyelim bakalım. Ama buradan geçemeyeceğiz. Buradan geçemeyeceğiz. Dönelim. Evet. Nişan değilmiş, söz değilmiş, düğün değilmiş. Piknikmiş kendi aralarında. Grupça. Ormanda. Güzel bir arkadaşlık var demek ki. Güzel bir dostluk var demek ki. Evet. Şunu da her yerde yakmanıza gerek yok. Madem burada yaktın, burada yakma. Şöyle gidelim bakalım. Ormana doğru. Evet. Evet. Güzel. Serinleyin. Suyun sesini dinleyin, dinleyin. Bütün stresini atın. Atın da stres kalmasın. Benim sayemde. Bak, size iyilik yapıyorum. Bak, böyle akıp gider. Stres, sıkıntı akıp gider.
Evet. Evet. Orman içindeyiz. Gelenler de olmuş. Piknikçiler gelmiş. Evet. Ay. Karabaş. Bak. Dilsiz dostlarımız da burada. Bakın. Dilsiz dostlarımız, karabaşlarımız da burada. Bunlardan zarar gelmez. Bunları her zaman besleyin, sevin. Evet, çadırımız. Çadırımızı şu ormanın içine attık. Ormanın içinde çadırımız var. Hadi tekrardan görüşürüz.
Baba dersene.
Evet.
Oku bunu.
Nasıl?
Bunu oku.
Sen okuma bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Bak.
Biliyorsun ya oğlum.
Welcome diyor. Hoş geldiniz diyor. Milli parklar diyor.
Ö'yü göster orada bize.
Nasıl oldu?
Evet. Önemli uyarı diyor. Çöp atmayın diyor. Bak biz çöp atmıyoruz ama.
Ömer Faruk. Ö'yü göster bize. Baş harfini göster bize.
Başardım bunu. Bu da mı?
Evet göster. Aferin.
Büyüdürken
<laughs> Oraya erişemedi. Onu gösterecekti de. Gel.
Nereden gidiyor ya bilmiyorsun değil mi anne?
Evet bilmiyorum.
İki tane yol var.
Evet. Bu da bir de burada bir yerde kuş cenneti varmış.
Burada mı?
Burada. Ama neresi bilmiyorum.
Burada. Burada hiç duymadım ki ben.
Platforma nereye gidiyoruz anne?
Benim bir tek bildiğim Manyas var.
Yok burada da varmış. Ha, kuş cenneti dedim şey kuş gözlemevi.
Evet, şelaleye inmeden önce burada doğal setler var. Onları bir görelim. Gayet de çok güzel. İnsanı rahatlatıcı, huzur verici. Evet, muhteşem. Muhteşem. Vallahi çok güzel. Serinlemek istiyorsan gel yani.
Hı. Kayabilirsin.
Bana dersene.
Evet.
Oku bunu.
Nasıl?
Bunu oku.
Sen okuma bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Bak.
Biliyorsun ya oğlum.
Welcome diyor. Hoş geldiniz diyor. Milli parklar diyor.
Öyle göster orada bize.
Nasıl oldu?
Evet. Önemli uyarı diyor. Çöp atmayınız diyor. Bak biz çöp atmıyoruz ama.
Ömer Faruk. Öyle göster bize. Baş harfini göster bize.
Nasıl bilmiyorum.
Evet.
Bu da mı?
Evet göster. <laughs> Oraya erişemedi. Onu gösterecekti de. Gel.
Ya ben ne diyor ya bilmiyorsun anne.
Evet bilmiyorum.
İki tane yol var.
Evet. Bu da bir de burada bir yerde kuş cenneti varmış.
Burada mı?
Burada. Ama neresi bilmiyorum.
Burada. Burada hiç duymadım ki ben.
Trabzon'a gidiyor anne?
Benim bir tek bildiğim Manyas var.
Yok burada da varmış. Ha, kuş cenneti dedim şey kuş gözlemevi.
Koşuyor.
Bir yerde bir tane hortum vardı.
Daha gitmiyor. Daha gitme anne.
Oğlum dikkat et. Dikkat et burada. Bak bu
Devam et.
Taşıdı.
kayabilirsiniz. Bu kuşlar ötüyor. Bulun bana.
Düşmeyecek ki.
Gel sen bana. Gel. Gel.
Gel Hasan abi sen geçirsin gel.
Gel.
Oğlum tek kişi geçemezsin.
Gel. Bak gel diyorsan gel.
Evet. Heh, aferin oğlum aferin.
Hazır mısın? Ama hiç kımıldama tamam mı?
Aferin kımıldama.
Panik yapma, kımıldama, beni de indirsin aşağıya. Bak şimdi.
Sonra artı.
Geçin. Hadi çekirgelerim. Zıplayın bakayım.
Bir tane daha kamera.
Evet, suyun ortasından geçelim. Düşmezsek iyi. Bu şekilde.
Muhteşem bir yer. Çok güzel bir yer. Her taraf orman ve su. Ya evet, geçtik. Başardık. Düşmeden başardık. Geçtiğimiz yer burası. Evet. Evet, şelalenin tabelasına geldik bakalım. Evet oğlum.
Baba bak, burada bir tabela.
Korkunç tabela mı?
Evet. Bak bana.
Tamam. Geldik.
Şelale bu tarafta.
Evet. Bakıyoruz. Harmankaya Şelaleleri Tabiat Parkı. Şu an yürüyoruz. Yürüdüğümüz yol burası.
Ben şu an tutuyorum.
Durun.
Şu an su var ya, tutuyorum.
İsteyen, okumak isteyen videoyu durdurup buradan bilgi alabilir.
Onlar gidiyor. Ben yani hadi bak.
Bu şekilde. Harmankaya.
Ben gidiyorum, ben öndeyim.
Yine ormandayız. Yine dağdayız.
Yine
Yine şelaledeyiz.
sabahtan beri ormanda duruyorum.
Daha 5 yaşında kilometrelerce yol yürüyor. Kilometrelerce.
Çok da şey.
Maşallah. Maşallahınızı alırız. Evet, rehberimiz Hasan abi de doğal salıncak buldu. Tatrival buldu. Doğal tatrivalde vakit geçiriyor. <laughs>
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yandım. Gel buradan geçelim. Oradan geçelim. Buradan geç.
Kanatlandırır.
Heh, oldu.